Bre ama çalgı bu be. Lele, lele, göbek, göbek, havada uçacak. E ne olmasın bu göbekler balon havada ip uçsunlar. Delirmişsin sen.
Abi dur komşu, deme öyle. Bu orkestra Neco nerede çalar göbekler havada uçuşur be.
Git göresin 12. ayın 9'unda Cuma günü Miston'da ne yapacak Neco? Kıracak, kıracak, serecek, serecek. Abi durun be. Çok çok çabuklarsınız, nedir bu iş anlamadım be. Gidi durun anlatırım ben. Tısın çocuk anlatırsın. Devetti gelecekmiş Miston'a, orkestra Neco. Orada çalacak imiş, güzel çalgı olacak. Olacak imiş güzellik yarışması.
Desene gene çıktı bize güzel şenlik. Gidelim bize, oynayalım, ser, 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 ser yapalım. Oturalım sonra bize, kimse bizi duymaz.
Haydi ben giderim. Osman, nereye gidersin be? Aa, giderim ben bana Miston'a, orkestra Neco çalar. Haydi o zaman gelirim ben de, dur giyineyim.
Uzak durma, aşkın üzesin yar beni.
Orkestra Neco 12. ayın 9'unda Cuma günü Miston'da sizlerle. İçeri giriş 100 dinar, organizatör Germanya'dan Amit Şampiyon, Fotostüdyo Cavit, Veles, Koçani, Ştip, Radoviş, herkesi ama herkesi bu zabavaya bekliyoruz.
Darılırım sana, kırılırım sana. Uzak durma, aşkın üzesin yar beni. Darılırım sana, kırılırım sana.